Selam, bugün birlikte İstanbul Arkeoloji Müzelerine gidiyoruz. Müzenin konumu Topkapı Sarayı'nın hemen yanında bulunuyor. Kimliğiniz ve öğrenci kimliğiyle giriş yaptığınızda sadece otuz T L ödeyerek müze kart sahibi olabiliyorsunuz. Ve bu kart tüm müzelerde kullanılabiliyor. İstanbul Arkeoloji Müzeleri üç ana birimden oluşan bir müzeler kompleksidir. Arkeoloji Müzesi, Eski Şark Eserleri Müzesi ve Çinili Köşk Müzesi. Restorasyonda olduğu için maalesef Eski Şark Müzesi ve Çinili Köşk şu anda ziyarete açık değil. Türkiye'nin ilk müzesi olan İstanbul Arkeoloji Müzelerinin koleksiyonlarında imparatorluk topraklarından getirilen çeşitli kültürlere ait bir milyona yakın eser bulunmaktadır. Osmanlı'da tarihi eser toplama merakının izleri Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar uzanır. Ancak müzeciliğin kurumsal olarak ortaya çıkışı İstanbul Arkeoloji Müzelerinin bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Müze-i Hümayun yani İmparatorluk Müzesi olarak kuruluşuna denk gelir. Aya İrini Kilisesi'nde o güne değin toplanmış arkeolojik eserlerden oluşan Müze-i Hümayun, İstanbul Arkeoloji Müzelerinin temelini oluşturur. Aya İrini'nin yetersiz kalması ile Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılmış olan Çinili Köşk müzeye dönüştürülmüştür. Hala İstanbul Arkeoloji Müzelerine bağlı olan Çinili Köşk restore edilerek bin sekiz yüz seksen yılında ziyarete açılır. bin sekiz yüz seksen bir yılında Osman Hamdi Bey'in müze müdürlüğüne atanması ile birlikte Türk müzeciliğinde yeni bir çığır açılır. Osman Hamdi Bey, Nemrut Dağı, Mirina, Kaym ve diğer Aeolis bölgesi kentleri nekropollerinde ve Lagina Hakate Tapınağı'nda kazılar yapmış, bin sekiz yüz seksen yedi seksen sekiz yılları arasında Sidon'da yaptığı kazılar sonucunda Sidon Kral Nekropolü'ne ulaşmış ve dünyaca ünlü İskender Lahdi başta olmak üzere pek çok lahit ile İstanbul'a dönmüştür. İstanbul Arkeoloji Müzeleri kompleksi içerisinde en eski yapı Çinili Köşk'tür. Şu anda Türk çini ve seramik örneklerinin sergilendiği Çinili Köşk Müzesi İstanbul'daki Osmanlı dönemi sivil mimari örneklerinin en eskilerindendir. Eski Şark Eserleri Müzesi olarak kullanılan bina Osman Hamdi Bey tarafından bin sekiz yüz seksen üç yılında Sanayi Nefise Mektebi yani Güzel Sanatlar Akademisi olarak inşa ettirilmiştir. Binanın mimarı daha sonra İstanbul Arkeoloji Müzeleri klasik binasını inşa edecek olan Alexander Vallaury'dir. bin dokuz yüz on yedi yılında akademinin Cağaloğlu'na taşınması üzerine bu bina Müzeler Müdürlüğü'ne tahsis edilmiştir. Arkeoloji Müzesi ise dönemi için dünyada müze binası olarak inşa edilmiş ender yapılardan biri olma özelliğiyle göze çarpar. İstanbul'daki neoklasik mimarinin en güzel ve görkemli örneklerinden biridir. Alınlık üzerinde bulunan Osmanlıca yazıda Asar-ı Atika Müzesi yani Eski Eserler Müzesi yazmaktadır. Yazının üzerinde bulunan tuğra Sultan ikinci. Abdülhamit'e aittir. bin sekiz yüz seksen yedi ve bin sekiz yüz seksen sekiz yılları arasında Osman Hamdi Bey tarafından yapılan Sidon Kral Nekropolü kazısından İstanbul'a getirilen aralarında İskender Lahdi, Ağlayan Kadınlar Lahdi, Likya Lahdi ve Tabnit Lahdi gibi ihtişamlı eserlerin sergilenebilmesi için yeni bir müze binasına ihtiyaç duyulmuş, Çinili Köşk'ün karşısına dönemin ünlü mimarı Alexander Vallaury tarafından inşa edilen İstanbul Arkeoloji Müzeleri Klasik Bina on üç Haziran bin sekiz yüz doksan birde ziyarete açılmıştır. Bizim en çok merak ettiğimiz İskender'in lahdiydi. Lahitlerin olduğu bölüme geldiğimizde Tabnit Lahdi ile karşılaştık. Tabnit Lahdi üzerinde biri Mısır hieroglif yazısı ile diğeri ise Fenike dilinde iki yazıt bulunmaktadır. Lahdi gelecekte açacak kişi için Mısır hieroglif yazısı ile şu lanet yazılı. Ben Tabnit, Astarte rahibi Sidon kralı. Bu lahdin içerisinde yatıyorum. Bu lahdi bulan kişi her kimsen sakın ola ki açma ve beni rahatsız etme. Yanımda ne gümüş ne altın ne değerli başka bir şey var. Lahdin içerisinde sadece ben varım. Sakın, sakın açma ve beni rahatsız etme. Bu Astarte için iğrenç bir şey. Eğer açmakta ve beni rahatsız etmekte ısrar edersen güneşin altında yaşayanlar arasında tohumun olmasın. Refahlar arasında yatacak yerin olmasın. Bu en az İskender'in lahdi kadar bizi etkiledi. Lahitlerin olduğu bölümü gezerken Osman Hamdi Bey'in eşyalarının sergilendiği bölüm gözümüze çarptı ve orayı da inceledik. Osman Hamdi Bey hakkında bilgi vermek gerekirse, Osman Hamdi Bey ilk Türk arkeoloğu olarak kabul edilir. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Sayda'da yaptığı kazılarda bir kral mezarlığı bulur. Bu mezarlarda yirmi iki adet kral lahdi ortaya çıkarılır. Bu kazılarda bulunan İskender Lahdi ise arkeoloji dünyasının başyapıtlarından sayılmaktadır. Osman Hamdi Bey'in arkeoloji dünyasına kattığı ve bizim de en çok merak ettiğimiz İskender Lahdi'nin ihtişamı karşısında büyülendik. Büyük İskender, Makedonya kralı olarak tarihe geçmiş, imparatorluk kurmuş ve birçok zafer elde etmiş bir liderdir. Ölümünden sonra yapılan bu anıt mezar onun büyüklüğüne ve zaferlerine adanmış bir saygı duruşu niteliğindedir. İskender'in lahdi olağanüstü bir sanat eseri olarak öne çıkıyor. Lahit o dönemin ustaca işlenmiş detaylarıyla süslü. Özellikle lahidin kapağında İskender'in savaş sahnelerini tasvir eden kabartmalar bize antik savaşın çetin atmosferini hissettirdi. Dünyanın en büyük lahitlerinden biri olup ağırlığı yirmi beş tondur. Sayda Kral Nekropolü üç nolu mezar odasında bulunmuştur. Lahit bir tekne ve bir kapaktan oluşur. Yunanistan'ın ünlü Pentelikon mermerlerinden yapılmış ve boya da kullanılmış. Boyaları kısmen uçmuştur. Müzenin içindeki bu eser İskender'in yaşadığı dönemin izlerini taşıyan bir zaman makinesi gibi. Lahit, İskender'in yaşamı, liderliği ve savaşlardaki zaferleri hakkında bize benzersiz bir bakış sunuyor. Sergilenen eser ziyaretçilere geçmişin büyüsünü hissettirirken aynı zamanda da tarihi bir doküman gibi bilgi sunuyor. Aynı zamanda lahitin içinden çıkanlar da burada sergileniyor. Çanakkale'de doğup büyüdüğüm için ilgimi çeken bir sonraki bölüm Troya oldu. Bu bölümün hemen girişinde sizi Troya'nın on katmanı ve bu katmandan çıkan eserler karşılıyor. Homeros'un İlyada destanında bahsedilen Troya Savaşı'nın geçtiği yer olan Troya Antik Kenti bin dokuz yüz doksan sekizde UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiştir. Milattan önce üç bin yılına kadar uzanan tarihi geçmişiyle dünyanın en ünlü arkeolojik alanlarından biridir. bin sekiz yüz yetmiş birde amatör arkeolog Heinrich Schliemann tarafından keşfedilen antik şehrin kalıntılarında ilerleyen zamanlarda gerçekleştirilen kazılar sonucu aynı yerde yedi kez kent kurulduğu ve farklı dönemlere ait otuz üç katman olduğu saptanmıştır. Şehrin bu karmaşık tarihsel ve arkeolojik yapısı daha kolay incelenebilmesi için tarihsel dönemlere göre sırasıyla Roma rakamlarıyla ifade edilen on ana bölüme ayrılmıştır. Bu ana katmanlar hakkında bilgi vermek gerekirse Troya bir alandaki ilk şehir sonraki şehirlerinde kurulacağı Hisarlık Tepesi'nde milattan önce üç bin yılında kurulmuştur. Tunç Çağı boyunca kent ticari anlamda gelişme göstermiştir. Konumunun Ege Denizi'nden Karadeniz'e giden her ticaret gemisinin geçmek zorunda kaldığı Çanakkale Boğazı'nda bulunmasının da bunda büyük bir katkısı vardır. Troya'nın doğusundaki şehirlerin yıkıldığını ve Troya'nın yıkılmamasına rağmen bir sonraki dönem yeni bir insan topluluğunun Troya'yı ele geçirdiğini gösteren bir kültür değişikliği görülmektedir. Şehrin ilk evresi yaklaşık üç yüz metre çapında büyük duvarlar, kuleler ve geçitlerle çevrili yirmi dikdörtgen evden oluşan daha küçük bir kareyle karakterize edilir. Troya iki, bir önceki evrenin iki katına çıktı ve daha küçük bir kasaba ve üst kaleye sahipti. Duvarlar, kral için megaron tarzı sarayı barındıran üst akropolü koruyordu. İkinci evrede arkeolojik kazılarda büyük bir yangın tarafından tahrip edildiği görülmektedir. Ancak Troyalılar ikinci Troya'dan daha büyük fakat içerisinde daha küçük ve daha yoğun evler barındıran müstahkem bir kale oluşturacak şekilde yeniden inşa ettiler. Bu yoğun, müstahkem yapılanmanın sebebinin ekonomik bir gerileme ve dış tehditlerin artması olduğu düşünülmektedir. Daha büyük bir alanı kaplayan surların yapımı Troya üç, dört ve beşte de devam etti. Böylece ekonomik sebepler ve dış tehditler karşısında dahi surlar sonraki evrelerde de ayakta kaldı. Troya altı, milattan önce bin iki yüz elli civarında muhtemel bir deprem sebebiyle yıkıldı. Bu katmanda bir okuca dışında herhangi bir gövde kalıntısı bulunamadı. Ancak kent hızla kendini iyileştirdi ve daha düzenli bir şekilde yeniden inşa edildi. Güney kapısındaki sütunların inşası ile karakterize edilebilir. Sütunların herhangi bir yapıyı desteklediği düşünülmemekte. Sunak benzeri bir tabana ve etkileyici bir büyüklüğe sahiptir. Bu yapı muhtemel olarak şehrin dini ritüellerini yaptığı alan olarak düşünülmektedir. Troya altının diğer bir karakteristik özelliği kalenin yakınında sıkıca paketlenmiş bir mahfaza ve birçok Arnavut kaldırımı sokağının inşasıdır. Sadece birkaç ev bulunmasına rağmen bunun sebebi Troya yedinin tepelerinin üzerine yeniden inşasıdır. Ayrıca bin sekiz yüz doksan yılında keşfedilen bu altıncı Troya tabakasında Miken çanak çömlekleri bulunmuştur. Bu çanak çömlek Troya beş sırasında Troyalıların hala Yunanlar ve Ege ile ticaret yaptığını göstermektedir. Troya yedi katmanında ise nüfusun çoğunluğunun surların içinde yaşadığını vurgulamak doğrudur. Troya yedinin kazı sürecini zorlaştıran Troya altının üzerine inşa edilmesidir.
Milattan önce on üçüncü yüzyıl ortalarında tarihlenen Troya yedi, Homerik Troya için en güçlü adaydır. Bu evrenin savaş tarafından tahrip edildiği kazılarda ortaya çıkarılmıştır. Troya yediyi sona erdiren ve tahmini milattan önce bin yüz seksen dört yıllarında meydana gelen yangın ve katliamların delilleri bu evrenin Troya Savaşı sırasında Akalar tarafından kuşatılan şehir ile özdeşleşmesine neden olmuştur. Ayrıca Troya Savaşı Homeros tarafından yazılmış İlyada destanında ölümsüzleştirilmiştir. Troya'nın sekizinci katmanında Helenistik uygarlığın izleri görülmektedir. İlk eserlerine Yukarı Temenos denmiştir. Kentin güneybatısında ortaya çıkarılmıştır. Ortasında sunak taşının olmasıyla Helenistik önemi yansıtmaktadır. Bu sunak taşından iki tane vardır ve o da Roma dönemine aittir. Katmanın güneydoğusunda bu döneme ait Athena Tapınağı bulunmaktadır. Büyük İskender zamanına ait olan bu eser komutanlarından Lysimakos zamanında yapılmıştır. Troya dokuzda ise milattan önce seksen beşlerden milattan sonra beş yüzlere kadar bir Roma yerleşmesi bulunmaktadır. Dor düzenindeki sütunlarla çevrilmiş ve karelerle bölünmüş bir tavanla kapatılmış Athena Tapınağı metop kabartmalarla süslenmiştir. Tapınak, Yunan ve Roma döneminde her yıl Tanrıça Athena onuruna düzenlenen şenliklerin merkezi haline gelmiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılında gün yüzüne çıkan Hadrianus heykeli milattan sonra yüz on yedi yüz on sekiz yıllarına tarihlenmektedir. Troyalılar İmparator Hadrianus'a şükranlarını sunmak için yaptırmışlardır. yüz yirmi dört yılında yaptığı Troya ziyaretinde Odeon'un yeniden düzenlenmesi için parasal yardımda bulunmuştur. Troyalıların Hadrianus'a şükranlarını sunmak için yapılmış olan bu heykel, Troya dokuz tabakasında tiyatroda sahne yapısının arkasında bulunmuştur. Yerleşim zaman içinde önemini yitirmiş ve milattan sonra beş yüzlerdeki iki deprem ile yıkılmıştır. Milattan sonra dördüncü yüzyılın başlarında Büyük Konstantin'in başkentini İlyum'a taşımayı tasarlayarak yeniden imar çalışmaları başlatılmıştır. Troya'nın son katmanı olan onda ise milattan sonra dördüncü yüzyılın ortalarında rahiplik merkezi olan yerleşim yaşanan depremlerin ardından milattan sonra on ikinci yüzyıla kadar yerleşim görmemiştir. on ikinci yüzyılda başlayan Bizans yerleşmesi on üçüncü yüzyıla kadar sürmüştür. Yunan, Roma kutsal alanının olduğu yer ile eski kent yerleşmesinin sınırındaki alanda çok sayıda mezar buluntusuna rastlanmıştır.
Bu tarihten sonra da o dönemdeki büyük politik değişiklikler nedeniyle Troya kültür hayatındaki eski önemini kaybetmiştir. Milattan sonra on dördüncü yüzyılın sonunda Osmanlı fetihleriyle birlikte yerleşme tamamen terk edilmiştir. on yedinci yüzyıldan itibaren ise özellikle Avrupalı aydınların artan Troya ilgisi Heinrich Schliemann'la doruk noktasına ulaşmış ve bu önem günümüze kadar devam etmiştir. Günümüzde ise bin dokuz yüz doksan altı yılında Troas bölgesinin bir kısmı Troya Tarihi Milli Parkı olarak ilan edilmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne alınmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın iki bin on dört yılında başladığı Troya Müzesi iki bin on sekiz yılında açılarak hizmete girmiştir. Troya bölümünden sonra Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerinin bulunduğu ihtişamlı hazine bölümüne geçiyoruz. Helenistik dönem Ege'de kuyumculuğun altın çağıdır. İkinci Filipos'un altın madenlerini açması ve İskender'in Pers hazinelerini ele geçirmesi ekonomik refahı arttırır. Takılarda lüks malzemeler, renkli bezemeler ve yarı değerli taşlar yaygındır. Takılarda Dionysos tasvirleri, Herakles düğümü, Eros ve Nike gibi mitolojik figürler, aslan, antilop, keçi, yunus gibi hayvanlar, çeşitli bitki tohumları bezemeleri, palmet motifleri, çok çeşitli zincir örgüler yaygın olarak kullanılmıştır. Kolye, bilezik, yüzük, çelenk, diyadem, fibula, iğne gibi takılar dönemin gösterişli kuyumculuğunun temsilcileridir. Bu dönemde farklı bir takı türü de göğüs süsleridir. Göğüs süslerinde özellikle Lampsakos ve Antiokya'daki kuyumculuk atölyeleri ünlüdür. Konstantinopolis, milattan sonra üç yüz yirmi dörtte Büyük Konstantinus tarafından Roma İmparatorluğu'nun yeni başkenti olarak seçildi. Bu dönemde Konstantinopolis, Roma, Atina gibi merkezlerle birlikte önemli bir kuyumculuk merkezi oldu. Bizans kuyumculuğu Roma döneminin geleneklerini sürdürürken yeni tasarım özellikleri geliştirdi. Özellikle ince işçiliği, kabartma teknikleri, telkari, mine işçiliği gibi detaylı süsleme teknikleri Bizans kuyumcularının işlerinde önemli bir rol oynamıştır. Bizans İmparatorluğu Hristiyanlığın etkisi altında olduğu için kuyumculuk eserlerinde sıkça dini temalar kullanmıştır. Haçlar, İsa figürleri, Meryem Ana'nın tasvirleri ve azizlerin sembolleri sıkça kullanılan motiflerdir. Bizans dönemi kuyumculuğu sanatsal ve estetik açıdan zengin ve dini temaların yoğun olarak işlendiği bir dönemi temsil etmektedir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.